Bu gördüğünüz kişi Julian Assange. Kendisi WikiLeaks'in kurucusudur. WikiLeaks kendi belirttiği amacı ile hükümetler ve şirketler tarafından gizlenen bilgileri ifşa ederek şeffaflığı artırmak ve ifade özgürlüğünü desteklemektir. Ama genel anlamda iyi veya kötü bilgiler değil, nötr bir şekilde anonim kaynaklardan elde ettiği ve kamuoyunun bilmesinin önemli olduğunu düşündüğü gizli ve sansürlü bilgileri yayımlayan, kar amacı gütmeyen bir kuruluştur. Türkiye hakkında da özellikle iki bin on altı darbe girişiminden sonra yayınladığı ama darbeyle alakası olmayan, darbe girişiminden bir hafta önce elde ettiği ve AK Parti'ye ait e-postalar yayınlamıştır. Tabii hükümetler ve şirketlerle alakalı bu bilgileri yayımlarken masum insanların da bilgilerini ifşa ettiği olmuştur. Ama Julian Assange'nin yargılandığı asıl suç özellikle A B D'nin ve onun yanında A B D'ye nazaran az da olsa diğer koalisyon ortaklarının da Irak ve Afganistan gibi ülkelerde yaptıkları operasyonlara dair gizli belgeleri ifşa etmesi ve bu bilgilerin içerdiği savaş suçları ve insan hakları ihlalleriyle ilgilidir. Yargılanmasının gerekçesi ise bunların ifşası dolayısıyla casus olarak nitelendirilmesidir. Bu ifşalardan birisi ise iki bin on yılında yayımlanan iki bin yedide Bağdat'ta A B D helikopterinden yapılan hava saldırısında görüntüleri yayınlamasıdır. Bu saldırıda aralarında çokça sivillerin, silahlı olan ama terörist olup olmadığı bilinmeyen kişilerin bulunduğu, ikisi Reuters gazetecisi, on ikisi doğrudan hedef alınan, altısı olay yerindeki araçlarda bulunan on sekiz kişinin hayatını kaybettiği bilinmektedir. A B D saldırılardan sonra bir tüfek, iki roket atar bulunduğunu söylese de bu tespit saldırıdan sonra olmuştur ve askerler gazetecilerin ekipmanlarını silah zannederek ateş etmişlerdir. Askerler ateş ederken gülen ve küfür eden bir vaziyette bu cinayeti işlemişlerdir. Bu saldırı bir gruba ateş ederek başlamış ve saldırı sonrasında grubu tanıyıp tanımadığı bilinmeyen bir kişi ve iki çocuğu insani yardım refleksiyle minibüsleriyle yardıma gelmiş ve onlar da saldırıya uğramışlardır. Şoför hayatını kaybetmiş ve iki çocuğu ağır yaralanmıştır. O görüntülerin bir kısmı ise şunlardır.
<laughs> I hit him. I All right, you're clear.
All right, I'm just trying to find targets again.
Master six, this is Bushmaster two six.
He's getting up.
There by the body.
Okay, yeah.
Bushmaster, Crazy Horse, we have individuals going to the scene. Looks like possibly uh, picking up bodies and weapons.
Let me engage.
Hey, we need to stop
Crazy Horse one eight.
This is Bushmaster seven, go ahead.
Roger, we have a black S U V or bongo truck picking up the bodies.
Fuck.
Request permission to engage.
Bushmaster seven, roger. This is Bushmaster seven, roger, engage.
one eight, engage. Clear.
Come on.
Clear. Clear.
We're engaged as well.
Coming around. Shoot.
Crazy Horse.